Ne güzel söylemiş Üstad Cavcav. Onlar arkadan hav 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 hav. Bizi yolda görseler mırnav mırnav. Like'a bas bram, kuduruyorum. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad sonucu her zamanki gibi rekor kırmak, hızlı 40'tan katmayı vazifelemek için. Hocam biz onu bütün mermisini bir oyuncuya boşaltmak için sizlerin karşısındayım. Bölgemiz yeterince kalaba, hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Yalnız hocam ayak sesleriniz içimde geliyor sanki. Kaç kişisiniz? Allah geldi bak. Bak panda kafasıyla geldi bak. Bak kafası geldi bak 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 diğeri de geldi. Hocam senin silahın yok ama. Silahın yoksa çekil. Çekil, ölüm pandalı geldi, Allah kahretmesin. Ağzımdan salyalar çıktı, salyalar sizin yüzünüzden. Böyle gelinir mi? Allah. Şunu da çekelim öyle reloadlayalım diyeceğim M249 ama bunu reloadlayana kadar birisi daha gelirse büyük sıkıntı. Şurada medkit falan varmış hocam, biz bir geri çekilelim be. Silahlarla şu anda fight'a devam edebiliriz. M249 reloadlamayacağım. Ömrümden çalmasına izin vermeyeceğim. Dördüncü kişi geldi, biri daha geldi. Ne güzel geldin mumyalı mı? Mumya skinine bayılırım Ali'cim. Kendine çok iyi bak kardeşim. İzliyorsan like atıp abone olmayı unutma. Şöyle hızlıca senin de lootunu çekiyorum. Şu M249'u değiştirecek bir silah lazımdı. Scar'lı da bulduk o sayede. Bu arada içeriden sesler geliyor ama şu noktada AK reloadlasak bile yakın fight'ta sıkıntıyız. Bir pompalı çıkmıyor ki oyun maçı. İçinden geçeyim şunların hepsini. M4 buldum bak. Adam hiçbir şey bulamadan AFK kalmış. Yemin ediyorum ben etrafta gezinsem pussam ölürüm. Adam ortada sakin sakin takılıyor. Bekle, bomba bomba atma şimdi. Geleceksen gel. Gelecek misin? Abi ama gelmeyeceksen bizi oyalama be kardeşim be. 10 kişi kaldı zaten bölgede. Çık artık. Çıkacak mısın? Geldim ben geldim. Bak hala abi diyor silah mı çeksem bomba mı atsam diyor. Oyun bitti pezevenk. Dışarıdan sesler dur. Dur yukarıdasınız anladım. Sakinleşin. Vallahi çıkacaklar bunlar, dayanamıyor gibi ha. Ben size söyleyeyim ha, geldi. Çok güzel geldi lan, ne güzel geldin öyle. Abi diyor ben diyor çok diyor özgüvenli bir oyuncuyum diyor. Her tarafa girer çıkarım diyor. Öbürü bu tarafa doğru geçti ama o arkadaşını kurtaramayacağını anladığı için panik yapmıyor, paraşüt sesi. Abi çok kötü sesler geliyor. Sağım solum doldu. Allah. Hiç beklemiyordum seni. Gelecek misin? Böyle sprey atılır. Allah ismi nickname'e bak. <laughs> Oğlum böyle nickname'ler koymayın. Dalağım gevşek benim. Gülüyorum, odaklanamıyorum sonuna oyuna. Bir yerden ses geliyor ama tam alamadım. Burada mı orada mı? Bak buradan çıkıyormuş. Ben bu tarafa geliyorum, sen o tarafa gidiyorsun be kardeşim. Neyse çift taneli killere ulaştık. Sakinleşebiliriz artık. Şu bomba seslerine ben de bir bombayla dahil olabilir miyim? Tut bakalım şunu. Güzel bomba. Sen nereye geçiyorsun? Nereye geçtiğini zannediyorsun? Abi orası karıştı bu sefer de. Geldim. Ne tarafta pusuyorsanız çıkın. Bak etrafta gezinmeyi bırakın. Bir de hızlanıp hızlanıp geziyorlar artık. Ama hızlanma da gerçekten oyunun tadı tuzu oldu. Güzel bir özellik bence.
Hocam şu boost'u fullleyelim, oynayalım üstlerine be. Beklemek bir de yakışmaz. Neredesin dayı? Geziniyordun az önce burada, bak ayak sesin geliyor. Neredesin? Çıkma aniden karşıma, korkarım. Bak aşağılarda bekliyor beni. Sonat. Gerçekten tehlikeli bir kardeşmiş. Ama tehlikesi çok bizim işimize yaramadı. Hocam dışarıdan sesler geliyor. Hemen dahil olmak lazım. Sesi duydun mu gideceksin. Yoksa fight'ı senle yapıyorlar. Merhabalar abi. Bu güzel miydi? Tatlı mıydı? El Arabi. Hocam şu Arapları öldürmeyi özledik be. Kaçmayın, dolaşmayın. Nereye sıkacağımı şaşırdım. Hocam bir 3 kişi var. Birini düşürdük. Daha fazla kalabalık da olabilirler. Ayık olalım. Bunlar biriyle fightlıyordu. Bu arkadaşı mesela bırakmışlar burada. Lan ben bunu öldürmedim mi az önce? Aynı kişinin benzeri olabilir. Nickname'lisi olabilir. Ama öbürü bak girçiklerle beni tahrik ediyor. Aa, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Oynayacaksan oyna. Abi şöyle bir molotof atalım. Şu kardeş orada sürünüyor. Yeniden doğsun, yeniden kill olsun bize. Gelmeyecek misiniz kaldırmaya? Yok gitti arkadaşlar. Hiç umutlu bile değiller ona karşı. Bak çıkma. Çıkarsan ben de sıkarım. Aa, şimdi biri düştü. Öbürü de damage'i yedi. Mal gibi izledi öbürü de. Geldim üzerinize doğru. Ne yapacaksın? Bak öyle sıkışlarla beni tahrik edersin sadece. Beni tahrik etmek istiyor musun? Tahrik ettin. Çok da güzel ettin. Sizi hızlıca çekelim. Vallahi bölge beklediğimizden fazlasını veriyor. 15 kill'deyiz. Son bir kişi. Onun da silah sesini duydum. Geleceğim, bekle biraz loot abi. Büyük ihtimalle içeride bir yerde de loot'u almaya odaklanmıştı o şimdi adam kalmayınca. Onu da bulursak dediğim anda havalarda geziniyor. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Bir de öyle bir geziyor ki yani dünya onunmuş gibi. Abi AWM alınır be. Vallahi pompalı güzel ama şu çınlama sesini duymadan kendim rahat edemiyorum. Hocam burada birileri var. Araç maraç öyle normal duracak gibi değil. Aha gördüm seni. Gördüm seni, topuğuna sıktım. Nereye kaçıyorsun nereye? Vallahi eğilerek yürüyor lan. Ulan bayağıdır da eğilerek yürüyen birini görmemiştim. Bak kaçtı. Kendi de yaptığı yanlışın farkına vardı. Abi diyor eğilince diyor kimse diyor sıkamıyor diyor. Hocam buraya kadar geldim bak aracını çalıyorum bak. Bak aracını çalıyorum çık artık. Abi vallahi adam göstermeme konusunda çok iyi. Beni sinirlendirdi ama. Almadan gitmem bu saatten sonra seni. Bak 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 inişe bak bak. Abi dünyayı böyle yaşayacaktın ya. Hiçbir şey umurumda değil. Aha oradan bir ses geliyor, silah sesi. Nerede çatışıyorlar lan bu açıklıkta da şimdi gideceğimiz her yer sıkıntı olur. Bir de en iyisi çatıya alalım. Açıkta mı çatışıyorsunuz? Abi ne yapıyorsun orada be? Nereden sıkıyor lan o? Bekle. Tut bakayım şunu, sen çok güzel tuttun. Şunu şöyle ye. Şunu şöyle hızlıca çekelim. Abi öbür eleman nerede sıkıyor? Çanın altında falan mı acaba? Genelde oradan çıkıyorlar ama bir tane bomba sallayalım o tarafa. Allah! Allah nerede sıkıyor? Allah seni kahretmesin. Çıktığı yere bak. Vicdansız herif, vicdansız. Ulan gerçekten içe doğru sıçmak neymiş az önce yaşadım. Hiç tahmin etmedim orada olacağını. Cümleten selamünaleyküm. Bölgede daha var mı diye bakmaya gelirken birisini görmek. 6 kişi mi? 6 kişi hızlı başlayalım beyefendi. Oraya kaçtığınız anda işler sizin için sıkıntıya girecek. Molotofla yanmayacaksınız. Kaçma. Kaçma ama kaçtığın anda daha kötü olur. Herhalde Ocak 1955 doğumlu, refleksleri biraz yavaşlamış. Yaşlılık tabii normal, 70 yaş yani bitmiş artık, yolun yarısı falan kalmamış. Şu tarafa doğru geçelim. Çatı her zaman daha güvenli geliyor bana. <laughs> Merhabalar abi.
Şey yapma ya, güvenliyse çok da güvenli değil. Ne yapıyorsun? Bak oradan o tarafa, buradan bu tarafa hiç hoş değil bu yaptığınız. Şu etrafımı sanki kuşatıyorlar gibi hissettim. İyi bir bomba lazım bize. Dışarıdan da sesler geliyor, çok açıktayız. Nereye sıkıyorsun? Aa, ekmek varmış burada, bak kaçırdım. Hocam o bombaya nasıl ölmediniz? Bekle, bir tane daha geliyor. Aa, öbürü de buradan uçarak geçiyor. Bomba yiyince tabii canın kalmadı. Sen nerede? Sen ne yapıyorsun? Abi diyor ben diyor onu diyor çok güzel savunacağım diyor. İsmim Dixie diyor. Dixie, diksiyonu çok iyi olumlu bir isim değil. Çok saçmaladım şu anda. Bölgede son bir kişi gözüküyor ama etrafı bir turlayıp çıkalım. Onu aramak gerçekten işkence olacak yoksa bize. Şuradan birisi çıkarsa ne mutlu bize. Merhabalar abi. Ne yapıyorsun? Kaçacak mısın? Allah seni kahretmesin. Arabaya kafa kafa. Sağ sol yapmasa belki ezemeyeceğim ha. Gerçekten çok tatlı bir şekilde kendi arabaya kafa attı. 25. kilimiz oldu. Oğlum birisi sıkıyor bana lan. Bak tam saldım gideceğim, biri sıkıyor. En sevdiğim senaryolardan bir tanesi biliyor musun? Oo, M24 seti mi o? Öyle sıkılmaz. Öyle sıkılmaz, böyle sıkacaktın. Bak böyle toprak atacaklar üstüne. Adama gerçekten sus lan diye döndüm vurdum, fark ettiniz mi? O adam bir iki gün oynamaz bu oyunu, sonra yine başlar. Bağımlılık bu. Yalnız bu bölgede hala çok fazla kasıyor. Neredesiniz oğlum? Aa, <laughs> hiç fark etmedim abi, merhaba. Dur dur dur, sakinle, şöyle bir sakinleşmeden yok. Allah. Kalabalık lan, pingin var. Pingin var, ondan vuramadım, bekle. Sakinleş, gelme üstüme. Abi kaç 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 kaç, silah mermisi bitti. Reload'da bunlar ağzımıza sıçar bizim, dur. 3 kişiler, sakinim. Şu an hiç gergin değilim. Şu tarafa doğru geçtim. Silahı reloadladım. Mermim de çok azmış benim ya. Lan kendimizi nasıl sıkıntılara soktuk yine. Bu noktada sakinliğimizi korumak lazım. Pusuysa pusu abi. Bak beni arıyorlar. Üste müste çıktı biri. Seni var ya, seni mermi manyağı yaparım. Seni daha fazla mermi manyağı yaparım. Son mermi bekle. Sen de geleceksin. Çok güzel geldin ama böyle hatalar yapmayın be yeğenim be. Kolay gösteriyorsunuz. Bu nerenin bayrağı lan? Daha önce hiç böyle bir bayrak hatırlamıyorum. Toki sakin gibi duruyor. Biz yolumuza devam edelim derken Toki'den biri çıktı. Abi şey yapma, şey yapma. Burada duracağım zaten. AWM'm var, çatışırım her türlü. Ne güzel geçmişsin o çatıya. Mermi yer misin bu çatıdan? Çok güzel yedim birazcık. Ama bir headshot gelmedi. Üzdü bizi. Tek gibi duruyor ama daha fazlası evet varmış. Varmış. Sağdan da geliyor. Orada da birisi var. Bakma bana öyle. Aa, çok güzel sıkıyor. Tamam, hafife almayacağım sizi. Sakinim. Abi gerçekten sıkıntılı bir maç ya. Çok da güzel rekor çıkabilir ama her yerde adam var. Çok güzel tuttun. Silo sen de tut bunu. Lan sen de tutsan müthiş olacaktı. Bunlar kalabalık gibi ve Toki'ye pusmuşlar. Buradaki cover'a indim. En azından tek bir tarafa odaklanırsam belki bitirme şansım olur gibi. Orada çatıda yine biri var. Tut bakalım şunu. Ay bak şimdi ben de olsam hile derim. Bir ufak hile derim yani, o damgayı yapıştırırım. Abi pushlasam mı artık? Çok kararsızım ya. Abi ya Allah ya bismillah, silahları reloadladım gidiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Pushlayacağız abi, yoksa çok zor şansımız. Ne oldu? Ben bozmadım, ben bozmadım. Niye burada düştüm? Abi menzili yetiyor olması lazımdı. Allah, iki ayak sesi var en az.
Bombayı güzel atmamız lazım. O taraftan gelenler. Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun oğlum, öyle atlanır mı? Sen Battal Gazi'nin oğlu musun? Sakinleş. Sakinleş. Abi çok kalabalık bunlar. 3 ayak sesi daha var. Boku yedik. Kendimizi soktuğumuz sıkıntılara bak. Boku yedik. Daha oyunun kaçıncı dakikası? Ne yapıyorsun? Neyi zorluyorsun? 50 kill mi alacaksın eğibine? Bekle bekle abi, sakinleşelim. Vallahi ben şey yapmadım. Geri çıkacağım. Özellikle olsun. Ciddi söylüyorum, geri çıkacağım. Her taraf ses 4 bunlar, gelme. Gelme. P90'ı var. P90'ı var. Abi yapma. Yapma işte ya. Ah be oğlum ya. Çok güzel maçtı. 29 kill 5000 hasar. 40'ı geçerdik. Çok agresif takıldık. Devam. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad'ımızı AKM bularak, hocam AKM'yi hissederek çok güzel geziniyorsun etrafta. Hislerini benim karşılıklı mı acaba? Bir de DBS bu tam müthiş başlangıç. Sen çok güzel geziniyorsun, çok güzel düştün. Bunu çekelim. Abi nickname'in güzelliğine bak ama. Bu adam çekilmez de ne yapılır? Şu taraftan sesler geliyor, hemen oraya müdahil olalım. Buradaki killer genelde hızlı tükeniyor. Abi çok fena geldim. Geldim derken oyun anlamında kardeşim, yanlış anlama. Sen nereye bakıyorsun? Sofrano mu? Hocam sesi iyidir bunun. Bekle, hızlandım şu an, üstünde geliyorum. Bekle, çok hızlıyım. Reflekslerim bunu kaldırabilecek durumda değil. Yağ bağlamış biraz, bekle. Sen de geldin, bu taraftan çok güzel çıktın. Allah'tan mermin yokmuş, öbürü daha geliyor. Bekle. Bak o da hızlı geldi. Hızlı gelen hızlı ölür kardeşim. Hızlıca sizi çekiyorum. Mermimi o kadar güzel kullandım ki 5 kill'den fazla alınmazdı bu mermiyle. Abi DBS de buldum. Şaka gibi başlangıç gerçekten. 200 lira veririm biliyor musunuz oyuna bu iki silahla başlamak için. Şu an can falan basamam. Çok fazla silah sesi var. Oynamam lazım çünkü DBS'im var. Eren havada pompalandığından çok can sıkıcı. Gelecek misin? Gel. Gelmeyeceksen can basacağım. Öyle şey yapma. Hocam canımızı bastık, boost'umuzu fullledik. Hala gelmiyorsun. Hala orada bekliyorsun ya. Bak inanır mısın? Bu korkaklığın yüzünden seni kötü bir oyuncu olarak nitelendiriyorum şu anda. Şöyle bir bait yapsam acaba oynar mı bu tarafa doğru? O ne? Kafamı da bomba atıyor. Bir de onu da geç atmış. Oğlum kim yer bu bombayı, kim? Çık artık be. Şimdi ben bomba atıyorum. Bak bakalım bomba nasıl atılırmış. Bomba atılırken nelere dikkat edilirmiş hepsini öğren. Tut bakayım şunu. Tutmadı, ben de atamadım. Demek ki bombada bir sıkıntı var abi. Abi beni öldür demiyormuşsun gibi geldim. Neredesin oğlum, artık çıkmalısın ya. Abi bu pusanlar beni çok yıprattı gerçekten. Bak nerede bekliyor. Abi sağımdan da ses var, hızlıca bunu öldürmemiz lazım. Geldim. Geldim, hızlıyım, geldim. Oy Musti. Yemin ediyorum yalan. Vallahi yalan vurdum. Ama buradan gelecek arkadaşa da güzel bir haber çığlığı oldu bu. Şimdi burada 6 kişi daha var. Bir de paraşüt sesi gelmeye başladı. Birisi de bu tarafa doğru iniyor. Hoş geldin dayı. Bunlar gitgide kalabalıklaşacak bir ekibe benziyor. İkiler şu anda, ikisi de kapıya bacaya pusmuş şekilde. Biz çıkalım oyunumuzu oynayalım abi. Korkanın çocuğu olmaz. Eren gittin. Yine sen gittin. Havada zıplattım gibi sen de gittin. Atilla ama sen arsızlaştın. Nickine güzel dedik diye arsızlaştın. Senin de içinden geçerim. Çok güzel yedin. Niye ölmedin? AK lan bu. Bu kadar mermi ölünmez mi? Vicdansız. Bak aşağıdaki de sıkıyor.
Çıkma öyle şeylerden, çok kötü sıkarım ben. Tamam tamam, sensin bro. Sizsiniz. Bunlar 4 kişilik bir ekip galiba. Çünkü düşene sıkmadılar. İkisi burada öldü. İkisi Allah bir de orada öldü. Çıkacak mısın? Sen sonuncusun, hadi bitirelim şu fight'ı. Çok uzadı, gel. He. O son bardağı içmeyecektim abi. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. İyi bir başlangıçtı. Olmadı sadece. Sonu gelmedi. Seni gördüm. Ama elimde mikrozi var. Gerçekten olabilecek en kötü silah. Şurada şu mesafede bir adama karşı. Burada çatıda bir delikanlı görüyorum. Ay Batuş'um tekmiş bir de. Direkt gitti. Loot'una talibim Batuş. Sen oynayacaksan oynarım bu arada abi. Merve'nin bittiği yere bak, adam apaçıkta ya. Mikro nedir oyun başı ya. Scar'lı buldum. Şimdi oynayabiliriz. Gel baba. Çık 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 çık. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Bekleme yapma, zaten öldüm, çok zaman kaybettim kardeşim. Siz de mi uğraşacağız hep? Seni de hızlıca çekiyorum. Benim için lootlamışsındır burayı diye tahmin ediyorum. Devam edelim yolumuza. Şu tarafa doğru bir molotof atalım. Bir baitleyelim. İçeride birileri var. Her an her yerden pusup çıkabilirler. Yani Allah'tan pompalımız var da pusuculardan çok korkmuyorum. Pompalı yoksa tehlikeli. Sen ama pompası da ölmek istiyorsun. İhsan mı? İhsan'cığım dikkat et kendine, arkadaşın var. Şöyle bir molotof atsam. Bekle bekle, oradan gelecek değilim. O kadar eşek değilim herhalde ya. Sizin suratınıza bakıp da abi ben oradan gelmedim buradan gelecek kadar, bizi size ölecek kadar normal bir oyuncu muyum ben? Bekle abi. Arkadan bir yerden mi çıktın? Çıktıysan ayrı oynarım sana. Çıkmadın mı? Abi hala iki ayak sesi var. Birini düşürdük. Yine kalabalık bir ekip, yine ben. Neyse ki sadece iki kişi var. Bunları temizlersem loot'a çökebilirim. Gelecek misin? Çok güzel geldin. Çık ama artık be. O kadar mermi bir tane bile yemedi. Açıyı değiştirmekten başka çaremiz yok. Şu taraftan bir daha oynasam acaba sıkıntınız gider mi? Çıkın artık. Ama çıkın, iki kişisiniz abi. Bu korkaklık seviyesi benim sinirimi bozuyor. Oradan attım molotofu, bu tarafa geldim. Artık oynamalıyız. Artık oynamalıyız. Çok güzel geldin. Vopayam. Vopayam geldi. Öbürü de burada çıldırıyor bak, çıldırıyor bak. Kurtaramadı ya arkadaşın, nasıl çıldırıyor bak. Ama sana bomba geliyor. Bomba fake'i çakıttırma. Gel baba. Gel baba. Nasıl gelmedi? Tut bakalım şunu. Aa! İki tane yedi, nasıl ölmedi? Abi gerçekten ilginç bir oyuncuymuşsun. Tabii ki buradan gelmemi bekliyorsun ama fake'i yedin. Aşağıdan geleceğim. Bak nasıl cam basıyor. Nasıl cam basıyor? Kurban oldum ya. Honda Halil. Galiba Honda Civic'çi bir Ali diye bir arkadaş ya da Halil. Anlamadım. P90'ı varmış. Hızlıca geçtim. M4 P90 yapalım. O ne lan? Solda silah sesleri. Oo, birileri kıyımda. Geldim geldim, acele ettim. Sıkıntı yapmayın. Orada bir yerde yeşillik gördüm ama tam olarak nerede bilemiyorum. Ayak sesi burada gözüküyor. Lan bana her tarafı arattın. Nerede, nereye pustun be kardeşim be? Bizi yordun be. Bak burada bekliyor. Allah'ın belası, ne olacak burada bekleyince? Bir de <laughs> nasıl sıkıyor ölürken ya. Şu pusucuları Mermi yedikten sonra ansızın böyle tuşa basması çok ilginç geliyor bana. Yani öleceğini anladığı halde bir mermi sıkma çabası. Bir tane de bot hediye etti oyun. Herhalde kimse kusura bakmaz bunu vurdum diye. Oo, çatıda birisi var. Sıkacak mı? Sıktı. Tabii niye sıkmasın? Sıkacak mı ne ama sıktığı silah biraz tehlikeli. Abi yanlış yere sıkıyorsun. Buradayım ben. Ne yapıyorsun? Zıplıyor musun? Zıplıyorsan ben konuşurum. Sıkıntı yok. Burada da birisi var ama bunlar çok bana iyi niyetli gelmedi ya. Az önce sıkıyorlardı, şimdi sakinler. Şöyle bir yaklaşalım bakalım, konuşacaklar mı gerçekten? Yoksa içimizden mi geçecekler? Oo yok. Yok, tezgaha düştük amına koyayım, bekle. Sen çok güzel sıkıyorsun, iyi niyet. Aa, <laughs> tamam tamam sensin bro ama gerçekten kızdım şu anda. Bu iyi niyet suistimaldir. Birisi duvar dibinden geliyor. Hocam şurada bir bot var, botudur botudur. Molotof falan başladı bunlar bir de. Abi böyle olmaz. Böyle uyanıklıklara gerek yok. Yine ağzınıza sıçacağım zaten. Sakin olun. Şu taraftaki çatıya geçelim. Buradan oyun kurabiliriz ama siz, hani ne oldu, az önce zıplıyor gibiydin. Yo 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 yo. Gerçekten iyi niyet yaramıyor insanlara ya. Medkit'i bastık. O ne lan? Salak bak buradan gösteriyor. Lan gösterdiğinde fark etmiyorsun. Sen ne artistlik yapıyorsun? Bekle, çok güzel yedin. Çok güzel yedin. Sana uygun bir bombam var. Çok güzel bir bomba bu ama içinde patlamasını ümit ederek atıyorum. Şöyle içine doğru alır mısın şu bombayı bir? Tut bakalım. Ah, nasıl ölmedi? Çok güzel bombaydı. Niye ölmediniz beyefendi? O ne lan? Kill geldi, birisi sıktı. Lan neye öldün? Hocam yok, bu botu ben düşürmüştüm. Başka bota mı öldü? Allah kahretmesin lan, canı kalmamış. Buradaki botun vuruşuna mı öldün sen gerçekten? İnanılmaz ya. Lan bot bile kilimizi çalıyor kardeşim. Hoş mu bu yaptıkları ya? Ya inanılmaz bir senaryo yaşıyorum gerçekten. Hocam şuradan zırhımızı kaskımızı yenileyelim. 23 kill'deyiz. 30 kill'e geçebileceğimiz bir maç ama hızlanmamız lazım. Oyuncuları bulamıyorum. Bölgede iki oyuncu gözüküyor diyor ama yani geziyorum geziyorum hiç kimse yok hiçbir yerde. Bu delikanlılar nerede? Kasıyor da bu arada oyun. Hiçbir şekilde göstermiyorlar. Geldim abi. Burada araç da var ama o spam olabilir. Gördüm birinizi. Sakin olun. Sakinliğini koru. Çok güzel zıplıyorsun. Çok kıvırgaksın. Fazla kıvırgak. Sıçayım ağzına, vuramadık adamı. <laughs> Şuna bir deneyelim. Gel bakayım babana. Ama sen de çok kıvır kıvırsın. Oğlum niye yemiyorsunuz mermileri? Rezil olduk amına koyayım. Buraları koymasam olur mu arkadaşlar? Sen nereye bakıyorsun? Oo, oradan biri sıkıyor. Bekle. Bekle bekle, şu tarafa geçtim. Abi sakinliğini koru. Sakinliğini koru. Ben koruyamadım az önce, iyi bir göt oldu. Sen şu taraftan çok güzel koşturuyorsun. Headshot'ları yedin. Headshot'ları güzel yedin. Sen ne tarafa gidiyorsun? Uçmaya devam. Tamam, sakiniz. Herkes sakin mi? Ben çok sakin değilim. Buradan bir sıkan delikanlı vardı.
Nasıl güzel sıkıyor bak, nasıl güzel sıkıyor, ağzına vurduğum. Abi bu silahlarla bu uzak mesafeden sıkıntı bu savaş ya. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru oynamam lazım. Aracı alıp gidebilirim aslında ama gördüm seni. Oğlum ne güzel sıkıyorsun sen öyle ya. Sen bekle. Seni şöyle bir indireyim. Sen çok canımı sıktın. Sabahtan beri bütün odağımı bozdu bu. Bunun yüzünden vuramadım herkesi. Eğimin bok gibi olmamış bir ay oynamadığım için. Medkit'i basalım, ona döneceğim. Sen bana çok güzel sıktın ya. Ben de sana çok güzel sıkacağım şimdi. Bekle, bekle, geliyorum. Şöyle bir yer misin? Aa! Hocam, hocam. Şimdi bir daha hile damgası yedik. Allah'tan az önce kolsuzluk ki. Şu an hile damgası yiyecek kadar iyi bir vuruş yaptık. Onun kaldırması var bu arada. Hızlıca müdahale etmem lazım. Alan geliyor. Kendini kaldırırsa alana ölebilir. Seni alana bırakmam. Neredesin? Nereye kaçtın? Bak kalkmış, bak kalkmış. Az daha beklese alana ölecek ibine. Ne var kili bana versen? Aynı bayrağın vatandaşıyız be kardeşim. Son 5 kişi. Güzel toparladık hocam o muhteşem sayımı. Yavaş yavaş tepeye çıkıyorum. Buradan karşımızda bir 4 kişilik takım olabilir. Dikkatli olalım abi, bir araç sesi gel. Gel, kalabalık bir araç mı? Hocam bagili tek gibi. Evet, çok güzel geldin. Merkür geriyor, beni de geriyor. Plüton şey yaptığı zaman benim zaten Uranüs'ümde sıkıntı. Yengeç bilmem ne boğazı yapmış. Bir ses duysam hemen müdahil olacağım da 4 kişi olabilir bunlar ya. Fazla sessiz şu anda harita. Baktığım her yönde birilerinin sesi gelmesi lazım normalde. Aa vallahi geldi. Tamam, bana sıkıyorlar ama. Hala mı 4 kişisiniz acaba? Beyefendi çok güzel konum almışsınız. Aa, eğime bak. Zırhı direkt aldı. AWM hocam bu. Başka bir şey o zırhı alamadı. Onlar 2 kişi. En az 2. Tahminime göre. Şurada bir sis atıp geri çıkalım. Bu noktada bize çok büyük sıkıntı yaratabilir o 2 kişi. Ya bir KNT bulamadık. Bizim ayıbımız gerçekten bu da. Şöyle konum değiştirdim ama yani salmıyorsunuz beni. Ya ben elimden gelen her şeyi yaptım birbirimizi salalım diye. Siz salmamayı tercih ettiniz. Hocam zırhı yeniden yenileyeceğim. Az önce içinden geçti zırhımın herif. Ama bir açı vermiyor bana. Bir görsem neler yapacağım, gördüm. Bak gördüm, bir de cesarete bak, açığa çıkmış sıkıyor. Sen kimsin, sen ne oldun be? İşte bu cesaretle oyun sonu görebilsek çok daha müthiş olacak ama ben bu konumu da beğenmedim. Hem alan dışındayım hem de çok kötü, sanki beni araya alıyorlarmış gibi. Ay, inanılmaz kastı. Oğlum ne oluyor? Hepiniz aynı anda üzerime mi oynuyorsunuz? Gördüm kayada biri var. Oo, oo yiğidim, sen nereden geldin? Bak nasıl çalmaya çalışıyor kili bak. Bak nasıl çalmaya çalışıyor kili bak. Çaldırtmam sana o kili. Öbürü ne tarafta? Öbürünü çok kaçırmamamız lazım. O bizi araya alabilir kaçırdığımız anda. Sakinliğimizi koruyalım. Kayadaki korkak ama iyi mi? Zırh gitti. Zırh yine gitti. Abi niye zırha çalışıyorsunuz bu kadar? Bir tane hiç çatınız yok be. Ah vallahi oynuyor. O bu tarafa doğru yanaştı. O da buradan geliyor. Allah! Araya alınışa bak. Araya alınmaya bayılırım ama sen bilmediğin şey. Bekle, kit basarsan bu iş uzayacak abi. Bombayla bu işi bitirmemiz lazım. Şöyle fake bir bomba attım aşağıdan. Şimdi bu tarafına doğru dönüp onu bombayla bitirmem lazım. Şu bombayı tut. Çok güzel bomba bu. Fake yedin. Çok güzel bomba bu. Çok güzel bomba, erken atmışım, patlamadı. Şuna patlar mısın peki? Buna patlamazsan molotofu yer misin? Allah! Çok güzel düştünüz. Çok.
Abi bayıldığım senaryolar, araya almaya çalıştılar, başaramadılar ama bunların dışında bir oyuncu daha varmış, o ne? Vallahi zıplıyor ama alan dışında vurmazsam alanı ölecek. Hocam vurayım bence ya. 31 kilo alalım, bırakmayalım. Gel bakalım. Aa! Alan öldü. Barış bra. 30 kill kardeşim. Tabii ki one man squad. Sağlık olsun be. Tam 4999 hasarlı 30 kill aldık. O bir hasar daha olsaydı büyük ihtimalle 31 kill 5000 hasar olacaktı ama güzel bir maçtı. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Brapin.com'da indirimler her zamanki gibi devam ediyor. Faturalı güvenli alışveriş için siz de UC'lerinizi brapin.com'dan almayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.